Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Lüks otobüsümüz Travego X ile yola çıkacağız. Firmamız Mersin Travel. Rotamız da Mersin Diyarbakır arası olacak. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen sefer haritasına geçelim ve rotamızı seçelim buradan. Mersin Diyarbakır. Mesafemiz 661 kilometre. Biraz uzun bir yola çıkıyoruz. Hemen şuradan hava durumunu falan ayarlayacağım. Hava durumu rastgele olmasın. Açık bir hava olsun. Saatimizi de ayarlayalım. Yine her zamanki gibi sabahın erken saatlerini seçeceğim. Karanlık olunca göze hoş gelmiyor açıkçası. Tamamdır, burayı hallettik. Bilet fiyatlarına zaten dokunmayacağım. Otobüsümüz de seçili. Travego X Mersin Travel. Yolculuk için hazırız. Hadi bakalım. Saat 10'da 660 kilometrelik yol için hazırız. Şurayı hemen bir altında hızlandırdım. Bu arada bayağı bir az bilet sattık. Bazen çok satılıyor, bazen az satılıyor. 37 bilet sattık hep topu. Terminaller full bu arada. Terminallerin yükseltmesi ikisi de full. Mersin'de, Diyarbakır'da full. Ona rağmen 37 bilet satabildik. Hayırlısı, sefere geçelim. Mersin şehirler arası otobüs terminalindeyiz. Hemen peronumuza doğru gidelim. Yolcularımızı alalım ve Diyarbakır yoluna koyulalım. Otobüsümüz gerçekten çok güzel duruyor. Bu otobüse bayılıyorum. Bu skin de gerçekten güzel. Mersin Travel'ın bu skini gerçekten güzel arkadaşlar. Kıpkırmızı, gerçekten otobüse güzel bir hava katıyor. Aslında şuradan kestirmeden gidebilirdik de. Hemen soldan atlayıp. Neyse, yapmayalım onu. <laughs> İşi kitabına göre yapalım. Şuradan döneceğiz hep topu zaten. Çok bir şey değil. Mersin terminali de güzel ya gerçekten. Şöyle bakınca göze hitap ediyor. Gayet güzel görünüyor. Şimdi peronumuza girmeden önce ne yapalım? Şu ışıklarımızı bir açalım. Yolcularımız rahat etsinler. Fazla da bir kalabalık yokmuş. Otobüs kalabalığı pek yok. Bazen bazı terminaller gerçekten ağzına kadar dolu oluyor otobüsle. Burası birazcık daha rahat. Şöyle güzel bir giriş yapalım perona.
Sayın yolcularımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Işıklarımız da açık. Hemen şuraları açalım ve hızlandıralım.
Yerlerinizi almanızı önemli rica Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Muavinimiz de insin, bagajlar falan. Otobüse bakın ya. Gerçekten çok iyi duruyor. Bayağı da bir büyük. Bayağı bir büyük. Ama büyüklüğün hakkını veremedik. Sadece 37 bilet sattık.
Rota oluşturuldu.
Neyse, bu seferlik böyle olsun. Yolumuz da uzun aslında ama değmeyecek yani. Yaktığımız mazota değmeyecek gibi görünüyor. Şu ışığı kapattım, küçük olanı açtım. Arkadaki otobüs. Neyse, ondan bir şey olmaz. Küçük bir dokunuş oldu.
Boşa mı almışım ben ya? <laughs> Vitesi boşa almışım. Kapıları kapattım. Aynen kapalı. Artık terminalden çıkmak için hazırız. Şuradan döneceğiz. Mersin terminalinde de bayağı bir dönüyoruz ya. Oradan dön, buradan dön. Şu aradan aslında atlasak kısa olacak ama <laughs> neyse, biz kurallara uygun bir şekilde gidelim. Yolcular söylemeden biz hemen interneti açalım. Hatta derken söyledi bile. Tamam, açalım. Klimayı da açacaktım zaten. Şöyle bunu da 21 dereceye getirdim. Klima da açık. Onun haricinde müzik. Müzik değil mi? Müziği de hemen açıyoruz. Tekrar tekrar hepsini söylemelerine gerek yok. İlk başta yapıyorduk da onu. Artık yapmaya gerek yok. Alıştık zaten. Güncelleme yeni gelince onu denemek için yapmıştık. Evet, terminalden çıktık. 658 kilometre sonra Diyarbakır'a varmış olacağız. Bayağı uzun bir yolculuk. Bakalım bizi neler bekliyor derken benim aklıma ne geldi? Biz ne yapmadık arkadaşlar? İkram almadık değil mi? Valla aldığımı hatırlamıyorum. Saati ayarladım. Hava durumunu ayarladım. Bilete zaten dokunmadık. İkram almadım. Şöyle bir dokunayım. Bu sefer için ikram almadınız. Hayda. Biz ne yaptık? <laughs> İkramsız 660 kilometre gidilir mi? Yolcular yani ne diyecekler bize? Firmamızı kötüleyecekler. Şey vereceğiz. Mola vereceğiz mecburi. İkram olmadığı için aslında ben mola vermeyi düşünmüyordum. İkramlarla hallederiz diyordum ama şu an mecbur mola vereceğiz. Hatta şöyle mi yapsak? Arkadaşlar mola vermeyelim. İkram zaten almadık. Bu video şöyle bir test amaçlı olsun. Yolculara şey vermezsek, ikram vermezsek, yemek yiyemezlerse, hani açlık durumları belli bir seviyenin altına düşünce ne olur? Bunu daha önce hiç denedik mi? Yani bu kanalda onu denediğimizi ben hatırlamıyorum. Bir deney videosu gibi olsun. Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek hep birlikte görelim. Hiçbir yerde durmayacağım. Şu an %91'e düşmüş. 594 kilometre. Bayağı bir uzun yolumuz var. Bunlar illaki acıkacaklar. Ondan sonrasını göreceğiz. Şöyle farlarımı da açayım. Tamamdır. Gösterge ışıklarımız da yanıyor. Travego X içi de bu şekilde ya. Gerçekten harika bir otobüs. Gösterge zaten komple elektronik. Tuşlar, düğmeler, navigasyonumuz burada. Camdan şöyle dur muavini göstereceğim de bir türlü gösteremedim. Muavin hemen yanımızda. Kontrolü birazcık sapıttık. <laughs> Tekrardan yolumuza devam edebiliriz. Neler olacak acaba? Gerçekten otobüs çok rahat diye memnunsunuz ama birazdan aç kalacaksınız sayın yolcular.
Ne yazık ki şu an bir deneyin ortasındasınız. Yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz yani biz bunu. Aç kaldığınız zaman ne oluyor? Memnuniyet ne kadar düşüyor? Bizi ne kadar kötülüyorsunuz? Bunu gerçekten şu an merak ettim. Aslında amacım bu değildi. Kardeş, ben bekleyecek zannettim biliyor musunuz arkadaşlar? O sağdan çıkan otobüsü görmedim zannetmeyin lafa dalıp. Gördüm. Ama hani yol hakkı bizim olduğu için yapay zeka orada bekler dedim hani bizim geçmemizi. Ama yok. Yapay zekada geri vites yok yani. İlla ki ben çıkacağım, ben gideceğim diyor. Son güncellemelerle yapay zeka kalitesi iyileştirildi falan filan diye söyleniyordu ama hala böyle abuk sabuk şeyler görüyoruz. Geldi çarptı bize durduk yere yolcu memnuniyetini düşürdü. Bakalım 100 artının altına düşmüş mü düşmemiş. Açlık durumu 84. Çanlar çalmaya başlayacak. Şu an 84. Şu anlık rahatlar arkadaşlar. Her şeyleri önünde. İnternet var. İşte filmini izliyorlar, dizi izliyorlar, müzik dinliyorlar. Ondan yana sıkıntı yok. Ama acıkınca neler olacak? Gişelerden geçelim. Şöyle sağdan kamyonun ardına girmeye gerek yok. Burada bariyer de yokmuş hazır. Güzel geçtik. Ne kadar para ödedik? 20 lira. Bir şey değil. 20 lira hiçbir şey değil. Bazen daha fazla oluyor ya. Müzik zevkin çok iyi diyorlar. Yolcularımız memnunlar. Burada bir yol yapım çalışması var. Yavaşlayacağız. He, yol değişiyor. Buradan devam etmiyor. Karşı yola atlayacağız mecburen. Sonra ileride tekrardan yolumuza gireceğiz. Buralarda yavaş. Zaten kimseyi geçemeyiz. Karşı yolda olduğumuz için burada sollama mollama imkansız. Bunların peşinden böyle tıngır mıngır gideceğiz. Gerçekten şu an merak ediyorum. Yolcular ne yapacaklar? Karşıdan da bu arada güzel bir otobüs geliyor. Yeşil. Yeşil rengi seviyorum ya. Gerçekten bayılıyorum. Bakalım şöyle. Yeşil. O da şey, Travego X. <laughs> Aynen bizim otobüsten geldi karşıdan. Bizimki kırmızı, onunki yeşil. Gayet güzel yan yana geçtik. Bir tane Renault kamyon geçti. Truck Simulator oynayanlar yanımızdan geçiyorlar arkadaşlar. Truck Simulator ve Otobüs Simulator iç içe şu anda. Yine bir Renault kamyon geçiyor. Oo, bayağı yüklüymüş bu. Diğeri boştu. Yol herhalde birazdan eski haline dönecek. Ana yolumuza gireceğiz biz. Artık girelim çünkü yani yeter. Heh, tamam. Buradan giriyormuşuz. Çok güzel. Şu önümüzdekini bir geçelim. Tıngır mıngır geldiğimiz yeter. Neymiş bu? Arena Turizm. Arena Turizm ve Mersin Travel yan yana gidiyor. Camlarımız biraz kirlenmiş. Hemen şöyle bir su sıkalım.
Cillop. Cillop gibi oldu camlar. Yolumuza devam ediyoruz. Ne kadar yolumuz varmış? 481 kilometre. İnşallah bu yol bitene kadar şey olmaz. Otobüste tuvalet yok. Hemen gösterelim. Bu otobüste tuvalet yok ne yazık ki. Dediğim gibi inşallah yol bitmeden yolcuların açlık durumları sıfıra iner. Gerçekten ben onu görmek istiyorum ya. Gerçekten hazır ikram almamışız. Neler olacak merak ediyorum. Yine şu sevdiğim yola girdik. Böyle dağ yolu gibi. Daha önceki Mersin-Antalya yolculuğumuzda zannedersem aynen Mersin-Antalya yolculuğuydu. Bu yoldan geçmiştik. Bayağı bir hoşuma gitmişti. Yine aynı yola girdik arkadaşlar. Bu sefer Diyarbakır'a gidiyoruz farklı olarak. Önümüzdeki otobüs MAN mı? Zannedersem MAN. Aynen. Bunları sollayabilirsem burada güzel olur. Çünkü ileride yol sıkışabilir. Bunların peşinden böyle tıngır tıngır gitmeyelim. Sollarız ya, sollarız. Sıkıntı yok. Olmadı şu ortadaki toprağa gireriz. Yine refüje gireriz. Yine sollarız. Hiç sıkıntı değil. Gayet güzel. Şimdi kardeşim şuna bir korna yok. Bunları sollamadan sağ şeride geçmeyecek. Solladıktan sonra da geçmezse bir selektör çakarız artık. Hala geçmiyor bu arkadaş. Kardeş bize bir yol verir misin? Olmadı ben senin sağına girerim. Madem sen sürekli sol şeridi ihlal ediyorsun, sağından basar gideriz yani, nedir? Şu virajı bir döneyim arkadaşlar. Şöyle bir nispeten düz bir yola çıkalım. Yolcuların durumunu tekrar göstereceğim. Cam yine kirlendi. Ne oldu? Soluma girdi değil mi? Aynen öyle. Soluma girdi. Aynadan dikkat etmedim. Soluma girdiği için ufak bir kaza yaşadık. Az önceki solladığımız araç geldi buldu bizi. Ne yazık ki. Şöyle yolcuları tekrardan göstereyim. %67'ye düşmüş. 400 kilometre daha var. Ne kadar düşecek bilmiyorum ama yolcuların ne kadar dayanacağını bilemiyorum. Ama bir yerden sonra artık isyan bayrağını çekerler diye düşünüyorum. Kardeş sen bir çekilir misin yolumdan? Şöyle bir selektör. Sinyal değil ya, selektör. Bu selektörden de anlamıyor arkadaşlar. Birazcık kalın kafalı zannedersem. Şuradan sağına girip geçeceğim ya ben bunu artık. Heh, çok şükür. Bundan da kurtulduk. Yollar dar. Bir de sürekli sol şeridi ihlal ediyor yapay zeka. Aslında bunu yapmaması lazım ya. Sürekli sol şeridi ihlal ediyor ve sinyal, korna falan hiçbir şeyden de anlamıyor yani. Çekilmiyor yoldan. Bunu keşke düzeltseler. Sol şeridi ihlalini yapmasın ya. Gerçekten yavaş gidiyorlar. Sağdan sağdan gitsinler işte.
Yolculara bir daha bakalım mı? Yolculara bir daha bakalım, %63. Bakalım ilerleyen kilometrelerde neler olacak. Evet, yolcular söylenmeye başladılar arkadaşlar. İçecek servisi yapacak mısın diye soru soruyorlar. İçme bir şey ne olacak demeyeceğiz tabii ki. Tabii ki hemen de diyebiliriz ama devamında bir şey veremeyeceğiz. Tamam, tabii ki hemen diyelim. <laughs> Kaptan sağ ol diyorlar ama verecek bir şeyimiz yok. İkram almadık otobüse. Ne yapacağız bilmiyorum. Ne zaman söylenmeye başlıyorlarmış onu da hemen bir kontrol edelim. %54, %50'lere düşünce yolcular söylenmeye başlıyormuş. Daha 200 kilometre yol var. Şimdiden içecek falan diye söylenmeye başladılarsa bakalım ileride neler olacak hep birlikte göreceğiz. Biraz daha ilerleyelim bakalım ne diyecekler. Biraz da yavaş gidiyorum ki özellikle iyice acıksınlar. Şu an fazla hızlı sürmüyorum otobüsü. İyice acıksınlar istiyorum. Hazır bir test yapacağız. Tam olarak görelim. Yolumuz ne kadarmış? 194 kilometre. Var var, daha var. Yolcuları iyice delirtmek için hala vaktimiz var. Camlar sürekli kirleniyor bu arada. Yine şöyle bir temizleyelim. Fazla da hızlı gitmeyelim. İyice acıksınlar bunlar. Vallahi bizi dövmeseler iyi. Muavinle bizi dövebilirler yani her an. <laughs> Yolcular sinirlenmeye başladılar çünkü. Tekrardan şöyle bir kontrol edelim. %50. 50'nin altına düşecek birazdan. Bakalım o zaman neler olacak. Başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bizim buradan bir çıkışımız falan var mı? Yok. Düz devam ediyoruz. Kilometreler hızla düşmeye devam ediyor. Yolcularımız acıkıyorlar, sinirleniyorlar. Otobüste tuvalet yok mu? Bunu daha önce sormuştunuz arkadaşlar. Cevabını verdik. Otobüste tuvalet yok. Şu an önemli olan tuvalette değil açıkçası. Biraz acıktınız değil mi? Mersin'den Diyarbakır'a kadar aç susuz getirdik adamları ya. İnsanları daha doğrusu. <laughs> Şimdi şöyle bir kontrol daha yapıyoruz. %47. Biraz daha gidelim. Bakalım %30'lara falan düştüğü zaman neler olacak. Yolculuğumuzun sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Şu an navigasyonda görünüyor zaten varış noktamız. Yolcular çok da fazla bir şey demediler. Hani o su haricinde burada bir kaza oldu ufaktan. Polis araya girdi. Polis de mi kazaya karıştı yoksa? Her neyse. Onun haricinde fazla bir şey söyleyen olmadı. Şöyle yolcu durumunu da ben göstereyim. %33'e düştü. Daha da düşmedi. Yolumuz birazcık daha uzun olsaydı iyice çıldırırlardı. Neyse ki daha uzun bir sefer seçmemişim. İkramı unuttuk. Başımıza neler gelecek diyordum. Kahve var mı diyorlar. Birazcık sinirlendiler. Biraz sinirlendiler. Muavin hemen getirsin diyeyim de zaten bitti bitecek yolculuk. Daha fazla sinirlenmesin yolcularımız. %33'e düştüler. Biraz acıktılar. Biraz işte böyle çay, kahve, su ihtiyaçları oldu. Onun haricinde Daha bir sıkıntı yaşamadık. Şöyle bir 1000 kilometre olsaydı mesela yol, o zaman mahvolmuştuk gerçekten. Yolcular herhalde bizi döverlerdi. Bir dahakine ikramı unutmamak lazım. Yani bu sefer bir test yaptık. Aslında şey de verebilirdim. Mola da verebilirdim ama neler olacağını görmek istedim. Tam da tahmin ettiğim şey olmadı yani. Böyle bir tam bir isyan bayrağı çekmediler. O da şeyle alakalı, mesafeyle alakalı. %29'a düştü. Sıfıra düşseydi gerçekten bizi yolcular mahvederdi. Camlarımız yine kirlenmiş. Yolculuğumuz bitti zaten. Şuradan göbekten döneceğiz. Sonrasında Diyarbakır terminaline gireceğiz ve yolcularımızı indireceğiz. Bu saatten sonra artık sinirlenseler de çok da önemli değil. Yol zaten bitti. Şurada hemen insin. Ne yiyorlarsa ne içiyorlarsa içsinler. Evet, buradan giriyoruz.
Varış noktasına ulaştınız.
Şuradan girsek ne olur? Ya Allah Allah. Burası çok dar girişi ya. <laughs> Gerçekten burası biraz dar. O yüzden sıkıntı yaşadık girerken. Şöyle gireriz artık bence. Takılıyor mu otobüs buraya? Yo, takılmaması lazım. Heh, tamam. Şu bariyerde kalkarsa bir zahmet. Tamam. Tek seferde giremedik. İkincide girdik neyse ki. Şöyle kameramı da dışarıya alayım. Peronumuza doğru ilerleyelim. Bu zorlu yolculuğu bitirelim. Birazcık aç susuz. Yani biz de bir şeyleri yiyip içemedik. En azından bir kahve içerdik yolda. Ama yanımıza almamışız hiçbir şey. Unuttuk. Ve yolculuğumuzu bitirdik. Hemen şuraları açalım arkadaşlar. Bagajı ve kapıları hızlandıralım. Sefer raporumuzu bekleyelim. Aç ve susuz Mersin Diyarbakır yolculuğunu bitirdik. 1369 lira gelir. 159 lira gider var. 1210 lira da kasamıza giren para. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.